Abi yantay.
Seni bekliyorum canım.
Şu an bekliyorum.
Abi bir insan neden shotgun kullanır?
Ben nasıl
Yani shotgun'dan ne zevk alıyorlar ama? O Turbo Bey tek kalmışsınız.
her zaman kanki.
Adam beni bolla vurdu ya. Karşımda. Geldi. Thank you my friend. Al sana bir tane can. O adam karşımda. Lan arkacıydı be.
Alo.
Bir kişi daha var. Alo.
Ha,
Alo.
Buyurun beyefendi, ne alırdınız?
ne yapıyorsunuz?
Hocam vallahi şu an kanser.
Katliam 5 çekiyoruz kanka şu anda.
Herhalde bir oyun ya da iki oyun oynayabiliriz diye düşünüyorum.
Bence de ya. Locker oğlum.
Yok, o anlamda değil. Birileri gelirse çıkarım. Baktım biraz önce buradaydı. Şimdi çıktı diye girdim. Yoksa girmeyecektim açıkçası.
Lan kaç. <clears throat> Oğlum ammo nerede var ya?
Adamlar B'ye girmiş.
Ya oyun bir de yeni başlamış ya.
Tam senin isteğin gibi.
Ama ben karşıdayım. Al yine beni.
Ya bak gene öldürdüğüm adamı öldüm ya. Miki Miki'yi öldürdüler hocam.
Lan. Aman okuyayım. Bütün silahların mermisi bitti ya. Kimse ammo atmıyor. Ay aman.
Abi yazmayın artık. Dudu dudu. Küfür edeceğim.
Boom. Headshot.
Bu hiç.
<clears throat>
Still alive.
Thank you my friend de. Benim neyse şu arkadaşım şey var.
Mortar hemen. Hoca yapma be hoca. Sen de mi be hoca? Havada kaldırdım adamı. Tamam Tahi sakin ol, öldü adam.
Ben sakinim kardeş. Onlar sakin olsun.
Okey.
Hay senin flash'ına. CSGO mu oynuyorsunuz ama? Oğlum adamı arkalamışlar lan. Nasıl öldü bu salak?
Adam Türkiye Köksal Baba diyor işte.
<laughs> Amına koyayım hilesiz. Kanka adam B'de.
Çekilin lan.
Lan bir çekilin lan.
B'de B'de men var men.
Beyler dışarısı.
Men yerine woman.
İçerisi de çok fena dolu ki yani, dışarısı diyorum da.
Woman yerine ki. Birbirinin adı Hüsamaki.
Game'ime tüküreyim.
Ya hoca niye bunu yapıyorsun ya? Vallahi nefret ediyorum senin oynadığın oyundan ya.
Ya bir şarjör değişti.
Lan nereye girdim ben?
Hayır. Bakalım Turbo'nun yanında yaşayabilecek miyiz? Aa yaşadım.
Ya.
Heyecan değil kardeşim adam.
Arkamı kovala. Cover'la ben kovala.
Lan!
Dışarısı dışarısı. Oho.
At M3 MX'lerle şey olur anasını satayım.
Aa,
M320'lerle. Abi ikiniz de ona öleceğinizi
be.
Kankam.
o kadar emindim ki. Bak o kadar emindim yani.
Emin sen vuraydın ya.
Vurdum zaten.
Allah Allah.
Şerefsize bak direkt beni vuruyor ya.
Ay vuramadım son mermi. Lan.
Bir canı var o üsttekinin. Arkanda mı? Nerede?
Dağın orada benim kamp yaptığım yerde.
Tepede.
A dağında da var.
Oğlum çok var lan ben buradan kaçsam mı acaba?
Sen kaç hocam.
<laughs> Oğlum arkadan da gelmişler lan. Siktir arkadan gelmiş.
You're still alive?
Oo, A'ya gidiyorum ben. A'dan çıkacağım.
Oo. Ya sıkma lan arkadan. Ananı var. Aa birinci olmuş. Aa nasıl oldum acaba?
Hile diyorum inanmıyorlar.
Acaba nasıl oldum ya?
Hacking.
Raşingo yapın abi, ne
Ya Russian'da yapıyoruz da anasını satayım. Biri M320 atıyor. Diğeri Usas'ta tarıyor.
Oğlum kimse gelmiyor ki. Neyse Cem uyan kanka.
Önümde herif var.
Ya oğlum revlediler şerefsiz, görmedin mi?
Girin abi içeri.
Sen neredesin kanka? Ben seni göremiyorum.
Bak uçtum biri C'den sniper.
Kalabalık.
Buna kalabalık mı demiş.
Ya senin ben shotgun'ını. Revlemeyin orospu çocukları ya.
13 canım var orada, ateş et diyor bana.
Adamın birine. Lan bu Miss Unicorn'u. I wasn't even spotted. Lan spotluydun gerizekalı.
Geliyorlar. Ya senin o bavunu sikeceğim ben, sen dur. Nasıl satayım, kaç kişi vuracağız ki ya?
Öl artık ya. İnsanlar evler lan hayvanlar. Neyse revlemeyin.
Lan arkamdaymış lan.
Desene arkamda desene.
Vallahi.
Ya bak lan bu boğazlayasım geliyor sizi ya.
Gördüm diyorsun.
Adam yukarıda hala gidiyor bak.
Çekil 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 çekil. Senin atacağın
Çekil çekil, adam dışarıda spawn oldu, ona odaklan. Thanks.
Nerede lan Turbo? Motoko Kusana kim amına koyayım? Türk mü?
Ananı ya, sağımdaymış. Sağımda lan.
Gördüm onu, gördüm onu.
Şu an vurdun hocam bak.
Bir tanesini vurdum. Kaldıracağım.
Şu an kaldırdım.
Bir tanesi kaçtı.
Bir tanesi şurada.
Hala kaçıyorlar ki. Bir tane daha var. B'ye girdi. Üstte var bir tane.
Bayağı geliyor onu biliyorum da. <laughs> Turbo gittiyse lan çıkamadık ondan.
İngilizce sorayım da sonra Let's English yazmasınlar.
Lan bu Iceflex'te videon yok mu senin? Bu herifle videon var mı ya senin? Herifin yanında TR yazıyor. Sorduğu soru da çok ilginç.
<laughs> Harbiden lan niye öyle bir şey sordun acaba?
Beyler çekin hemen adamı. Adamı hemen çekin.
Lan bu herifin senin videon var bu herifle ya.
Anladım.
Nasıl var lan?
Cem.
Vallahi hatırlıyorum ben bu herifin videolarından.
Abi yok öyle biri.
Vallahi ben var ya hatırlıyorum. Kendi squad'ımızda klanı Türk olan herife şey vermiyor.
Turbo şu anda öldü.
A da gidiyor.
Çıkın AB'den. Lan niye kastınız?
<sighs>
Pis Türkçüler. <laughs> Ping.
Var var. Oha.
Hadi son mermi. Çık bir önümden.
Ha siktir be.
Hepsi de aşağıda anasını. Arkamı kollayayım da.
Yani bunu ölmeseydim zaten olmazdı canım. Olmazdı kesinlikle.
Olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Şu an oldu.
Aynen şu anda oldu.
Herif önündeki herifi vurun artık. Önünde sağda bir tane daha var.
Ananı Claymore'unu.
Ya bu nasıl bir oyun ama ya.
Abi nasıl ölmedin sen ama?
Fazla Türkçe yazma, şutlamasınlar sonra.
Kaç kaç kaç.
Oğlum sen Türkçe yazıyorsun.
Lan adamlar o kadar reklam yaptı ama.
Hadi lan.
Tabii.
Nasıl ölmedin sen ya?
Ananı. Geliyorlar, koşuyorlar.
Şu an geliyorlar hocam.
5 kişi falan koşuyor.
Nereden koşuyor kanka?
Büyük merdivenden ya, turbanın arkasından. Çıkmak istiyorum.
Tamam.
Çıkamadım. Ya arkanda herif var, bana sıkıyorsun. Ya nasıl bir gerizekalısın?
Vallahi. Hocam C'yi çektik mi çoğu
C'yi çektik de.
Benim mouse herhalde bozuldu ya.
Hocam ya normal şeyler.
Ay arkamdan gelmiş. Oh.
Sağ klik yapıp ateş edince ölmüyor.
He, doğal şey var.
Olur öyle şeyler diyorsun.
Hocam biri arkamda
Ananı.
Hadi lan sayemde hadi lan.
<laughs> Vallahi tam önümde doğdum bir de, biliyor musun herifleri?
Kilasis yağmuru olma.
Ya ben hiç kimseden bir şey beklemedim demem.
Cemal şimdi yaptın desene kanka işte.
Yaparsın.
Yapmadığım için sıkıntı yok baba.
Ya siktir git lan. Bu nasıl bir oyun ya?
Bu adam beni bir türlü bovla vuramadı.
Lan headshot atıp duruyor bana, ayar etti beni ya.
Bana niye headshot atamıyor?
Kanka hile olabilir mi?
Kanka eğleniyor ha.
Ben de onu diyorum.
Hile hile headshot atamıyor tabii, doğru.
Hehehehe.
12 ha aslanım benim.
Monica Power abi.
Niko Bellic mi yoksa normal Niko mu kanka?
Normal bu Niko olmayan.
Ha, anlıyorum.
Lan adam arkamızda.
Pahalı olanından yani.
Kardeşim öleceksin mi da?
Şu an öldü hocam. Cem bu adam üstünde Cem bu. Kıçını kurtardı Cem.
Lan lan. Şu anda öldüm. Nerede lan bunlar? Bir spotlasın.
Geronimo.
C'nin altı bizde. Ya böyle blokluyorsunuz ya. Çıldırıyorum ya.
Abi ben duvarın arkasındayım. Bana nasıl shotgun atabilir?
Aa, turbo uyandırdılar.
Abi benim bu
Run Forrest Run. Hocaya var ya, ağzını ettim hocanın ya.
motorka ananı sikmiş.
Motoru
<laughs> Oğlum ya.
lokma.
Ya bu Türk milleti niye böyle lan?
Abi ya harbiden. Oğlum sen bir de Türk serverında göreceğim var ya ne muhabbetler var.
Türk söyleme, direkt Türkçe küfür ediyorlardı canım.
Tabii oğlum.
Hayır benim ilgimi çeken kısım o değil. Herif küfür ediyor ama İngilizceymiş gibi küfür etmeye çabalıyor ya.
<laughs>
Ulan tam çıktım arkamdan ateş ettiler ya.
Terbiyesizler.
Terbiyesizler ha.
Çık artık hadi de.
Ben de öyle diyorum. Çıkamam.
Sonra bize ağlıyorsun. Yok çıkamadım da, yok şöyleydi de, yok böyleydi de.
Hala çıkamıyorum.
The difference is a bow and not a gun.
Natasha mı? Cem'i öldüremedim ulan onu diyecektim.
Bir tane sniper var C'de.
Öldürdüm de biraz zor oldu.
Onun ben.
Gördüm, duydum hatta.
Şurada bir tane glove olması lazım. Bir şey olması lazım.
Ananı.
Nerede lan bu?
Tepede vurdum. <laughs>
Hadi gidin ey, hadi ey.
Bir tane daha var kanka orada herhalde.
İki tane vurdum zaten.
Ice Flex deyince aklıma Call of Duty geliyor.
Ne alaka?
Modern Warfare 2'de vardı bu bölümde. Ice Flex diyordu.
Ice Flex mi?
Ha.
O ne demek?
<laughs>
Anlıyorum.
Yani kelime olarak anlamlarını biliyorum ama Ice Flex ne olarak geçiyor oyunda bilmiyorum ben.
Ben de ne olarak geçiyor onu bilmiyorum.
Basit kelimeler zaten yani.
Kaç kaç. Şu an kaçtın hocam. Bak şu an kaçtın.
Sis atma oğlum.
Claymore atmış. Claymore atmış dedim ve hadi kalk kalk.
Thank you my friend.
Hocam genelde noob'lar basıyor da yani.
Emmo da atıver be. Miku.
The fucking Trump right.
Miku ki ki ki.
Buraya da atma be.
Aa gelmişler. Misafirlerimiz var.
Miku ki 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 ki.
Gelmiş lan.
Kim vurdu lan onu?
Miku ki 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 ki. <laughs>
<laughs> Hadi gidiyor muyuz? Aynen şu anda öldüm.
Ya hep ben ya.
Hep ben diyor. Herifi ben öldürdüm.
Şu anda öldüm hocam.
Orada adam yatmış. Vurmayın lan. Ayıp lan.
Neyi vurmayayım? Neyi vurmayayım yani?
Bir defi yapacağım.
Neyi ayıp ki?
Adam yukarıda şu anda.
Tekrar dolanıyorum dışarıdan yukarıya.
Tekrar dolamıyorum.
Arkamızdan.
Tekrar dolanıyorum yukarıdan dışarıya. Ne anladın ki?
Evet şimdi oldu.
Arkamızdan geliyor la.
Oo, 10 kill streak yapmışım be. Ve mermim yok, evet.
Bizden biri şey oynuyordu ya. Support oynuyordu. Demin attı bana attı.
Support mu oynuyor?
Support support.
O adam öldü kanka şu anda. O adam öldü.
Hocam üstte adam.
Bir daha doğu versin. Ya öl ama öldüm diye bıraktım. 4 can ne ya?
Öyle ama öyle ama.
Neredesin lan?
Ben Kitchen'da öldüm ya.
Aşağıda adam var lan.
Şu anda öldü hocam.
Hocam biz niye böyle oynuyoruz? Herkes aynı şey.
Lan ben de öldüm.
Nerede adam?
Kanka aşağıda 6 canlı bir lavuk var. Şu an kaçıyor. Run Forrest Run adam.
Ay senin oynayacağın. Bak bir de t-bag yapıyor. Çıldırtacak bu herifler beni.
Hocam çok güzel feedback yapıyor. Bir tane ben vurdum.
Ben seni vurduğum zaman şimdi yani T-Bag'in alasını yapmayacağım mı?
Adama mı evet?
Hadi şimdi siktir git. Amına koydum.
Cem'e bu çıkışa solda kardeşim. Bir adamın biri var. Can az. Lan Run Forrest Run.
Daha var, daha var.
Arkanda kanka.
Her yerde var. Sağda, solda. Emtarla işimiz bitmek üzere zaten ya. Sıkıldım zaten ben de bu silahtan, başka silah istiyorum.
Allah Allah.
Şu dışarıdakine bir el atın da öldürdü ya. Turbo vuracak da.
Şu an vurdum hocam.
Lan lan. Oo kaç kaç kaç.
<laughs>
Öldüm Aki. <laughs> 15 kişi birden koşuyorsun.
15 kişiye saldırı.
Nerede benim Magnum'um?
Şu an vurdum abi.
Oo bombaya bak.
Nate geldi yoksa?
Kaç.
En sevdiğim tipler yere yatıyorlar ya.
Değil mi?
Hala adamlar orada.
Yere yatmış ya. Kamufle olmuş adam.
Oğlum adamlar her yerde lan.
Ölü sandım adamı.
Bak gelmiş lan. Yanımıza gelmiş lan.
Yanımıza gelmişler, yanımıza gelmişler.
<laughs> Şerefsiz ya.
Abi şu adamı vurun ya.
Hangi adam?
Ignus diye bir adam yere yatmış orada.
Nerede hocam?
Sağda, yukarıda.
Toplayamadım da ya canı az.
Şu anda.
Ha.
Neyse hadi ben kaçıyorum.
Tamam baba görüşürüz.
Daha yeni geldim lan.
Haydi yine mi bu adam?
Görüşürüz.
Adam ölüye sıkıyor.
Turbo sana küfür ediyorlar bak.
Pille fuck you. <laughs> Ne diyorsun?
Sana değil. <laughs> Sana diyor ki kanka oyunu bırak ve sil diyor.
Oha adama roket atmıyor lan, o kadar değil.
Aa headshot yedi o. Niye ölmedi?
Shut up. Abi konuşmayı da bilmiyor.
Aha yedi.
Şu anda canlandı.
Evet.
Abi niye gelmiyorsunuz yardıma?
Cheater. Bana mı diyor cheater?
Bana diyor.
Ayıp değil mi?
Aldırmayın. Kill'i aldırmayın ona.
Bravo.
Tüh aldı.
O 15 kilim mi varmış benim orada?
He.
GG.
GG.
Easy. <laughs>
Close game.
Mata,
Easy'miş.
Kelata, Filipino Mata.
Banlarsa görürsün şimdi Lokta 2 datayı.
Banlaması.
Turbo DSL cheater.
Turbo diesel.
<laughs>
Turbo diesel mı?